Koronavirüs pandemisini yoğun olarak yaşadığımız şu günlerde Alzheimer ve demans hastalarıyla onların yakınlarının yaşadığı önemli bir sorun. Yakınmaların artmasına rağmen, yeni tıbbi yakınmaların eklenmesine rağmen ya da rutin kontrol zamanları gelmesine rağmen pek çok Alzheimer ve demans hastasının yakınları koronavirüs kaparlar endişesiyle hastalarını hastaneye ya da doktora götürmekten çekiniyorlar, sakınıyorlar ya da daha önce rahatlıkla ulaşabildikleri tıbbi hizmetlere ve poliklinik hizmetlerine pandemi nedeniyle ulaşamadıkları için hastalarını doktora ve hastaneye götüremiyorlar. Bu sorunla ilgili Evde Bakım İzmir ailesine gelen çok sayıda geri bildirim nedeniyle Evde Bakım İzmir ailesi de bir çözüm projesi üretti. Başta nöroloji uzmanları olmak üzere dahiliye ve göğüs hastalıkları uzmanlarından oluşan bir takım ile evde doktor hizmeti, evde doktor viziti, online doktor görüşmesi, evde serum uygulaması, evde kan alma gibi hemşirelik hizmetleriyle bakıcı ve refakatçi hizmetlerine kadar pek çok hizmeti koronavirüsü endişesi nedeniyle hastaneye gitmekten sakınan ya da tıbbi hizmete ulaşmakta zorluk çeken Alzheimer ve demans hastalarıyla yakınlarının hizmetine sundu. Sizin de Alzheimer ve demans hastası yakınınız varsa, yakınmaları arttıysa ya da yeni yakınmalar eklendiyse ve siz de koronavirüsü endişesiyle hastanızı hastaneye ya da doktora götürmeye çekiniyorsanız ya da daha önce hizmet aldığınız hastane ve poliklinik hizmetlerine yine pandemi nedeniyle ulaşmakta güçlük çekiyorsanız 0232 404 72 72 Alzheimer destek hattımızı arayabilir. www.evdebakımizmir.com isimli web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.